Sakit aleyki ruteben ceniye diye bir ayet var. O ayette diyor ki işte ey Meryem <clears throat> hurma dalını silkele, sana taze hurmalar düşsün. Yani Ağustos, Eylül belki. Ama neticede kabul şu anda 25 Aralık olarak kutlanıyor.
Evet.
Bunun bir devamı olarak da yılbaşıyla bunu 31 Aralık'ta bir araya getiriyorlar. Bize Hz. İsa'nın doğum tarihi bizim için önemli mi? Elbette ki önemli. İsa bir İslam peygamberidir, bir tevhid peygamberidir. Etiyle kemiğiyle Allah'ın oğlu olmayan,
Evet.
Hazreti Meryem'den olan, Allah'ın bir mucizevi yaratmasıyla yaratılmış olan çok son derece güzel ve mübarek bir insan. <clears throat> Eğer biz Hazreti İsa'nın doğum gününü kutlayacaksak, hoş geldin ey Hazreti İsa, dünyayı şereflendirdin diyeceksek, İsa buna değer.
Evet.
Ama bu tabii ki bu çılgınlıkla kutlanmamalı. Yani viskilerle, tacizlerle, son derece uygun olmayan görüntülerle ve hakikaten sınırı aşan, ölçüleri aşan bir görüntüyle Hazreti İsa karşılanmamalı.
Ölçü ne olmalı diye soracağım ama hocam şöyle bir kafa karışıklığı da var. Şimdi Noel başka, yeni yıl başka. Şimdi şöyle de diyor olabilirler. Evet, İsa'nın doğumunu biz Hazreti İsa'nın doğumunu kutlamıyoruz ama yeni yılı kutluyoruz. Yeni yıla merhaba diyoruz.
Şimdi Hazreti
<clears throat> Kutlanabilir mi? Kutlanabilir mi yeni yılda?
İsa'nın dünyaya gelişi, Peygamberimizin Mevlid Kandilini biz nasıl kutluyorsak, Hazreti İsa'nın doğum tarihini bildiğimizde Hazreti İsa için Kur'an-ı Kerim okuruz, dualar ederiz. Hazreti İsa'nın gerçek mesajını insanlığa ulaştırmaya gayret ederiz. Biz de bile mümin olarak. Çünkü biz Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar, Efendimiz'e kadar, sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar gelen 124 bin civarında ya 120 bin civarında Kur'an-ı Kerim bir kısmının adını veriyor sadece. Örnek sadedinde hepsinin çok temiz insanlar olduğuna ve hepsinin bütün gayesini Allah'a yönetmek olduğunu ifade eder. Hazreti İsa'yı böyle karşılarız.
Evet.
Hazreti İsa'yı Hazreti İsa'nın kabul etmeyeceği görüntülerle karşılamam mümkün değildir. Çünkü İsa bunu istemezdi. İsa içki tüketilmesini istemezdi. İsa tacizi istemezdi. İsa çamların kırılmasını istemezdi. İsa insanların aldatılmasını istemezdi. Hiçbir peygamberin istemeyeceği gibi. Bu bir tarafa. Öteki tarafta Noel Baba. Bizim kültürümüzde Noel Baba yok. Geçi Nail Baba dediler ona. Ondan sonra <laughs> Türkleştirmeye gayret ettiler Noel Baba'yı. Benim kültürümde Nasrettin Hocam var benim. Benim Noel Baba'ya ihtiyacım yok. Benim kültürümde Karacaoğlan var. Yani yığınla insan var.
Gençlerimize, çocuklarımıza öğretilme anlamında ve onları bir taraflara taşıma anlamında bunlar örnek verilebilir.
Ama onların kıyafetlerini giyen hiç görmedim hemen hemen.
Yok.
Yani özel ve anma günlerinin dışında. Şimdi nasıl bu noktaya geldik o zaman?
İşte Batı bir şey servis ediyor bizlere.
Nasıl bu kadar cazip oldu bizim için bu günleri kutlamak?
Yani Batı bir geleneğini, belki din demiyor ona, gelenek diyor, kutlama diyor, çılgınlık diyor ama bize bir servis yapıyor ve bir sistem içerisinde sunuyor. Çamıyla geliyor, Noel babasıyla geliyor, kutlamasıyla geliyor, çılgınlığıyla geliyor. Biz onlardan bir adım daha öteye gidiyoruz. Aslında burada dini bir sıkıntı doğabiliyor. Çünkü Hazreti Peygamber men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum diyor. Bir kavme, yani bir millete, bir kültüre, bir geleneğe uymaya çalışan, onlardan olmamasına rağmen onlar gibi olmaya çalışan onlardandır diyor. Çok egzantrik bir şey söylüyor Hazreti Peygamber.
Çok önemli.
Başka bir şey daha söylüyor. لَتَتَّبِعُنَّ سُنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ شِبْرًا بِشِبْرٍ زِرَاعًا بِزِرَاعٍ hatta lev dehalu cuhra dabbin ledehaltumuhu diye bir ifade var Resulullah'ın. Anlamı şu, diyor ki Peygamberimiz, sizden önce geçmiş olan milletleri milim milimine, santim santimine yani takip edeceksiniz, karış karışına. Hatta onlar bir kelerin, kertenkelerin büyüğüne keler diyoruz. Kelerin deliğine girecek olsa siz de gireceksiniz. Sahabi diyor ki Peygamberimizin arkadaşları, ey Allah'ın Resulü, onlar Yahudi ve Hristiyanları mı kastediyorsun? Başka kimi kastedebilirim ki diyor. Yani siz sizden olanı yapın diyor. Onlara benzememeye çalışınız.
Kendiniz olun diyor.
Size uygun olanı yapınız. Yani yılbaşında eğer yılbaşını karşılayacaksanız bir Müslüman gibi karşılayın onu.
Nasıl karşı?